Aşk-ı Memnu'nun 'Beşir'i Baran Akbulut tanınmaz halde. Baran Akbulut'un son halini görenler gözlerine inanamadı. Magazin dünyasının ünlü isimlerinin çoğu bir dizi estetik operasyon yaptırıyor, kimileri de estetik yaptırmamasına rağmen yıllar onları fiziksel olarak değiştiriyor. Özellikle bir döneme damga vuran dizilerin oyuncularının son halleri sosyal medyada sık sık araştırılıyor, ortaya çıkan değişimler görenleri şaşırtıyor. O isimlerden biri de Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Beşir karakteriyle hafızalarda yer edinen Baran Akbulut. Akbulut'un son halini görenler büyük şaşkınlık yaşadı. İşte ünlü oyuncu Baran Akbulut'un müthiş değişimi. Son olarak 'Kuzgun' dizisinde rol alan ve bir süredir ortalarda görünmeyen Aşk-ı Memnu'nun 'Beşir'i Baran Akbulut, yıllar sonra ortaya çıktı. İmaj değişikliğine giden otuz yedi yaşındaki Akbulut, son görüntüsüyle herkesi şaşkına çevirdi. Baran Akbulut, Aşk-ı Memnu'nun yanı sıra 'Kuzgun', Yedi Güzel Adam ve Aşkın Yolculuğu Yunus Emre gibi sevilen yapımlarda rol almıştı. Baran Akbulut'un son halini görenler, yıllar Beşir'e yaramış ve yolda görsem tanımazdım şeklinde yorumlarda bulundular. Baran Akbulut'un Cem Yılmaz'ın Netflix için çekmeye hazırlandığı 'Erşan Kuneri' dizisinde rol alması bekleniyor. Erşan Kuneri dizisinin iki bin yirmi ikide izleyiciyle buluşması bekleniyor. Yorumlarınız bizim için değerlidir, yorumlarda buluşmak dileğiyle.